Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bugün elimde Creeper D dört Pro kulaklıklar var ve size bunları iPhone'unuza nasıl kolayca kurup ayarlayabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle App Store'a girmemiz gerekiyor ve burada arama bölümüne gitmeliyiz. Arama çubuğuna SOUNDCORE yazmamız gerekiyor. Ve şimdi şöyle görünen SOUNDCORE uygulamalarına dokunmamız lazım. Ve şimdi bu bulut simgesine dokunmamız gerekiyor. Ama burada al butonunun yanında kendimizi Face I D ya da Apple I D şifremizle yetkilendirmemiz gerekiyor. Biraz zaman alabilir. Bu yüzden endişelenmeyin. Kulaklıklarınızı kurmadan önce onların eşleştirme modunda olduğundan ya da telefonunuzla eşleştirildiğinden emin olun. Kulaklıklarınızla önceden eşleşmiş olmanız kurulum sürecini çok daha kolay hale getirir. Benim şu anda yaptığım gibi. Şimdi uygulamamızı açmamız gerekiyor ve burada Soundcore'un size bildirim göndermek istediğini görebilirsiniz. İzin vere tıklayabiliriz ve burada onaylıyorum, devam ediyorum. Burada C N F hesabımıza giriş yapabiliriz ama ben bu işlemi atlayacağım. Ve burada ince şişe cihazlara izin vermemiz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi cihazımız Liberty Pro için bağlana dokunmamız gerekiyor. Ee, burada bizim için bazı ipuçları var. Yapmamız gerekenler var. Aşağı kaydırmamız ve üzerine tıklamamız gerekiyor ve gördüğünüz gibi umduğu gibi bitiyor mu? Hoşça kal.